Evet arkadaşlar. Aslanları şurada besliyoruz. Güzel güzel etler de var. Şöyle al bakayım oğlum. Adamların karnı tok ya. Burayı da akşam vereyim. Biraz bak koy. Dövüşmeyin. Hepsi. Şöyle salam da bırakmış birisi. Bunu ben bırakmadım. Bunları şöyle açalım da hayvanlar yesin. Taze salam, öyle şey değil. Daha yeni konulmuş. Şöyle bir açalım. Bak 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 dur. Orayı akşam, orayı akşam. Sen şu salamı bir bitir. Bak. Dana var. Bir saniye şunu bir asayım ben. Şöyle asayım da. Şunları yiyin. Bunlar benim tosunlar ya. Gel oğlum gel. Gel Yumoş. Gel bakayım oğlum. Şöyle güzelce çekelim de çok hareketlendirdik. Ara sıra böyle YouTube'a atıyorum ya. Örnek olursak ne mutlu bize. Gel Yumoş. Gel oğlum. Şimdi bunların karnları tok. Sabah da yemek verdim onlara. Bunları arkadaşlar ben binada 6-7 aydır besliyorum. 7-8 taneydi. Maalesef bu bulunduğumuz bölgede köpek çok olduğundan çoğunluk parçalandı. Bu şekilde bunları da kendini kurtaranlardan bunları şuraya koyayım. İkisi de erkek arkadaş bunların. Ama bunlar çok dövüşüyorlar, birbirlerini kıskanıyorlar. Şu birazcık çekingen. Bu zaten özel harekat bu. Kedi özel harekatı bu. Çok sevimli bunlar ya. Heh. Ye oğlum. Bu ilk geldiğinde zayıftı. Bayağı bir tombişleşti. Bu da gene erkek kedimiz. Böyle arada sokak hayvanları kış geliyor arkadaşlar. Beslerseniz gerçekten çok güzel olur. Şimdi askere gideceğim için bunları bir müddet kardeşim bakacak. Herkese hayırlı günler.